Diğer fiyatları bu sene çok yüksek. Geçen sene göre %300-400 artırmış.
İyiye değil kötüye gidiyor.
Ben şahsen Urfalı olduğumdan da kendimden utanıyorum.
12 çuval alan bir aile şu an aynı fiyata, aynı paraya 4 çuval alamıyor.
Çok pahalıdır. Gücüm yetmiyor valla.
Şanlıurfa mutfağının vazgeçilmezleri arasında olan Urfa biberi, bir diğer adıyla Urfa isotu ciddi bir yükselişe geçti.
Şanlıurfa'nın simgelerinden ve yemeklerin vazgeçilmez tadı olan Urfa isotu bu sene maliyetiyle yalnızca dilleri değil, cepleri de yakacak.
Şimdi az, biber yok. Milletin elinde biber düşmüyor. Şimdi bir kilo biber 15 milyon, millet mağdur. Ha, şimdi çiftçiye baksa çiftçi de mağdur. Ceyran parası, gübre parası, o da mağdur.
Bir daha da Urfa'ya dönmemek şartıyla zaten ben dışarıda yaşıyorum. Trakya bölgesinde Tekirdağ'da yaşıyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin haline acıyorum. Allah yar yardımcısı olsun.
Geçen yıl kilosu 1 ile 3 lira arasında değişen biber bu yıl en düşük 15 liradan satılıyor.
Biber fiyatları geçen yıla oranla milletin yalnızca dilini değil cebinde yakacak gibi duruyor. Peki Şanlıurfalı vatandaşlar biberle ilgili neler söylüyorlar?
Herkes geçen senede kalanı yiyor, o da biterse artık 100 gram 100 gram alacaklar.
Herkes mağdur. Çiftçi de mağdur, alan da mağdur, herkes mağdur. Ekiliş aynı olmuyor ha. Bu sene ekiliş fazla oluyor, öbür sene diyorum diyelim ki biber bu sene çok para. O gelecek sene herkes bibere yönelecek. E ne oldu? Sefer biber çok oldu, bu sefer de fiyatlar düşer. Millet mağdur olur.
Biber fiyatlarının bu sene yüksek olmasının sebebinin üretimin az olmasından kaynaklandığı ifade ediliyor.
Ne salça ne biber, hiçbir şey yapmadım ki. Öyle kaldım yani.